Konuşmalar şiirinden bir bölüm okuyacağım, Ekim Daralması. Soğuklar bastı, birbirimize sokulma vakti, düşleyelim bunu. Taze alış da dizdim boynuma, tatlanmayı arzuladım. Yok ama avlumuz ısınmıyor. Yoldaşlığımsın, hey ayaklar külden beri. Varışta oğullaşan tortu, kapıda cereyan, izledim bunu. Kış için yalnızca turşu kuracak insancıklarım, çekilin, çekilin güneşin ömründen, bulaşıyorsunuz. Düşündüm bunu, uğraşınızı kendi sirke sineğinizle. Mayayı öldürüp geceyi bastığınıza göre. Hissettim mahzende tutulanı, gümüş, gergin iplere asılı. Dansımıza hiç yer bırakmamış yaralarınız boydan devrilesi. Sızdırmaz çift camın ardında böyle pörsümüş uzvunuz şimdi. Ölürseniz otomata basın. Zaten ben bu çığlıkları yeni doğan ünitesinden aktarıyorum. Dağıtılmış, üstelik mezar taşları gibi gururla dağılmış tırtıl kuramcısı insancıklarım. Sizi de sevmiyorum. Çekilin, çekilin yapraklardan. Yoruyorsunuz. Anlatmalıyım yeni emekleyen çocuklara. New York'ta da güneş paramız kadardır. Büyürseniz ormanlara sokulun. Direnişçilere olur evlerin dünyanın bazı yerlerinde.